Merhaba arkadaşlar. Lazer Oyun kanalına hoş geldiniz ve tabii ki de değiştim. Noob oldum ama yine de noob prosu oldum falan. Arkadaşlar polen toplayıcımın değiştiğini görüyorsunuz. Ne yapayım, başka bir karar veremedim. Vakuumu bırakayım dedim işte. Arkadaşlar bir de fark ettiyseniz Honey Bee aldım. Ninja Bee aldım. Ninja Bee neydi? Ninja Bee, Ninja Bee, Ninja Bee. O Blue Legendary. Arkadaşlar Ninja Bee Blue Legendary. Şu anda ilk 3 tane Blue Legendary'm var. Yok. 3 tane Blue Bee type'ım var. Ama galiba öyle mi? 1, 2. Ha yok arkadaşlar, yokmuş ama bu ne? Ha, bu Bomber Bee. Niye Bomber Bee'nin suratı gözükmüyor? Niye? Ben bir noob pro karışımıyım. Brent. Ha, Brent Beyar. Oo, Honey, honey, honey storm, honey, honey, honey storm. Arkadaşlar ben Mamma Mia 1 2 3 Stacker'da pro olduğum zaman her zaman honey yağmuru yapardım. Ve bir sürü honey kazanırdım. Bu benim hayalim, şimdi oluyor. Arkadaşlar Mamma Mia 1 2 3 Stacker hesabımda son bir şeye baktım. Hesabımdaki honeyler çalınmış, honey çalınmış. O yüzden az görebilirsiniz. Mamma Mia 1 2 3 Stacker hesabı da o kadar çekmek için şey değil zaten. Arkadaşlar size gizli bir yer göstereceğim. Bakalım olacak mı? Bir de arkadaşlar ben buradan almamışım. Galiba bir videoda bunu göstermiştim. Ben video unutkanıyım ha. Ya. Arkadaşlar Bee Swarm Simulator videolarından sonra Destruction Simulator diye bir simülatör ile karşınızda olacağız. Şimdi size gizli bir yer gösteriyorum. Arkadaşlar bir de burası niye şey ki? Neyse. Şimdi bu koca salyangozun yerine gireceğiz de.
Heh, koca salyangozun yerine girdik. Arkadaşlar şimdi buradan bakınca aşağı bulacaksınız bu glue'yu. Glue'yu alın. Sonra arkadaşlar burada ne var hiç bilmiyorum. Bir çıkma yolu mu? Bir şey yapma yolu mu? Bilmiyorum işte. Aa, arkadaşlar bir de bunlar bean. Bean zaten fasulye demek biliyorsunuz. Hemen polenlerim gitmeden bu mantis falan Rhino Beetle'ı öldürmem gerek ama ya bu ne? Hadi be arılar, yardımcı olun. Biraz yardım yani, biraz yardım. Sakın sakın sakın. Fake fake fake. Fake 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 fake. Hah. Sonunda. Fake ata ata yendim onu. Fake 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 fake. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şu anda çalıştı. Çalışıyor. Ama niye? Ama niye? Spider Field. Arkadaşlar bunun şeyi ne olacak? Bunun karşılığı ne olacak? Aa, pineapple. Arkadaşlar tünel ayısını göstereceğim size. Tünel ayısı. Arkadaşlar her neyse ilk önce aşağı gidelim. Vay be, Yellow Cannon. Bir de tam yaklaşmışım arkadaşlar. Şimdi size Tunnel Bear'ın yerini göstereceğim. Yani tünel ayısı. Tünel ayısı nasıl ölecek bilmiyorum ama hadi bakalım deneyelim arkadaşlar. Yine de bakalım ne olacak işte. İlk önce bekleyin ya, bir şey mi unuttum ben? Aa. Yok arkadaşlar, bir şey unutmamışım. Şimdi Tunnel Bear'ın yerine gideceğiz. Ama nasıl gideceğiz bilmiyorum ve hey sen, senin adın Stick bak biliyorum. Sen Bee Swarm Simulator'ın en kötü boss'usun ha. Her neyse. Arkadaşlar niye buradan Sparkle gibi bir şey çıkıyor ki? Sparkle, Sparkle.
Evet. Arkadaşlar, ben Cannon ve Slingshot kullanıyorum. Zaten bunlar sadece atma şeyi. Beni niye attı ki o slingshot? O slingshot beni niye attı? Ehü ehü e a. Hayır, oraya binmeyeceğim ben. Arkadaşlar, Tunnel Bear'ın yerine gideceğiz. 3, 2, 1. Bam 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 bam. Ne oldu şimdi? Size sadece Tunnel Bear'ı göstereceğim arkadaşlar. Ve orada bir tane arı sürüsü simülatör şeyi var. Oh. Oh. Tunnel Bear bir buraya gelsin arkadaşlar. Canı gitmiyor ama ya. Bir gelsin, hemen E'ye basacağım. Birazcık daha kaldı. 1, 2, 3. Ha ha. Tunnel Bear gitti. Her neyse, polen toplamaya devam. Spiderfield Quest. Niye? Niye? Sen iyi ki yanımda varsın ninja arı. Ninja. Aa, bir de Big Sprout. Ya bir de I D I D D D O. Teşekkürler. Magic Bean. Ya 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 ya. Evet, Brown Bear. Arkadaşlar, Brown Bear'ın quizleri benim için bebek işi. Yok, öyle değil de yine de. Her neyse, her neyse, se se se. Ayaklarım yoruldu bu Bee Swarm'da. Çiçeklerde dolaşım. Güllerin dikeni battı. Papatyaları ezdim. Ya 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 ya. 3 field'da 22 tane quiz şey yani. Aa, bir tane Royal Jelly, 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 Jelly. Bu benim en iyi günüm arkadaşlar. Ama kendimi iyi hissetmiyorum. Aa, benim kaç tane ticket'ım var? 6. Bu kadar. Ay, ne oldu az önce? Benim kameram birbirine girdi. Bunları almama çok yaklaştı. Hadi polen, hadi polen, hadi, hadi, hadi polen.
Burada en sevmediğim bir tane arı olmalı. Evet o. Evet o. Evet, evet, evet o. Arkadaşlar iki tane Royal Jelly'm var ama. Oh, oh, oh my god. Oh, oh. Arkadaşlar Frosty Bee. Frosty, Frosty Bee, Frosty Bee keşfettim arkadaşlar. Frosty. Arkadaşlar belki de bir bug onun gibi bir şey olacaktır. Bakalım açılmış mı? Lütfen mavi yer açılsın. Orada sadece bir yeri görüyorum. Aç aç aç. Bir tane daha keşfetmen gerek. Bir tane Royal Jelly'm kaldı ama bir tane yumurta alınca yapacağım onu. Şimdi alabilirim belki. Arkadaşlar Frosty Bee en iyisi ama how about you? No, how about you? Nope. No, no. Noob mu? Hayır. Arkadaşlar o red portala gireceğim. Dan da da dan. Chance to cause mutation. Mutation. Ha, mutasyon. Mutasyona uğrama. Arkadaşlar benim en sevdiğim arım şey veriyorum. 1 2. Bu çok saçma oldu. Ve 3. Neyse. Benim o kadar treat'imin olması imkansız arkadaşlar. O kadar treat'im var benim. Magic, Field Dice, Jelly Bean, Glue, Micro Converter ve kodlar. Arkadaşlar yorumlar ya da açıklama kısmında yazacağım. Aa, bu ne arısı, bu ne arısı, bu ne arısı? Bakmam gerek. Bu hangi arı? Söyleyin bana.
O mu? O ne arısı? O ne arısı? Hadi. Hadi o şey. Tamam, bir iş yerinde bir inceleyeyim. Hı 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 hı. Evet. Carpenter Bee. Carpenter. Carpenter. Carpenter ne ya? Carpenter ne? Camper. Camperter. <laughs> Annen İngilizceye benziyor. Bakalım kaç tane yumurtamız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çekilin. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Arkadaşlar 14 tane yumurtamız var. Bir tane daha alırsam bu işi başarmış olacağım. En kolay yerden alalım. Ama buradan 50 alıyor ya. Çok saçma. Benim en çok o zaman ben üstteki şeyi alacağım. Evet, üstte. Üstte bir şey var. Hey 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 hey. Arkadaşlar bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum ama o yüzden videoyu hemen bitirebilirim, özür dilerim. Şaka. Trivia time. O ne? Evet, hepsini aldık, hepsini aldık ve çalıştırdık. Arkadaşlar bunu toplarsam her şey tamamen yer yerinde olacak. Ya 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 ya. Arkadaşlar niye ni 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 ni. Her neyse. Bir tane daha aldım mı o yeri açacağım. O yeri açacağım. Açacağıma eminim. Bir tane yumurta aldık. Sonra hatchledik. Hatch, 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 hatch. Hatch. Hatch ettik. Hatch ne demek? Hadi reset çek. Hayır, polenim gider. Ha, evet. Arkadaşlar yeni bir tane çantam almam gerek. Çünkü kendimi pek iyi hissetmiyorum da. Ve zaten her zaman doluyor bu çanta. Sıkıldım. Hadi toplayın. Na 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 na. Na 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 na. Bu kadar mı hadi? Bu kadar mı hadi hadi bu kadar mı hadi? Bu kadar mı hadi hadi bu kadar mı hadi? Bu kadar mı hadi hadi bu kadar mı hadi? Ya arkadaşlar, hiç hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum, hiç sevmiyorum. Tamam. İşte iş başa düştü. İş başa düştü. Verirsen ver Ladybug. Evet, bir tane arımız üzüntülü şu anda. Hey Frosty Bee, üzülme. Frosty Bee, üzülme, merak etme. Sen beni zaten donduruyorsun. Çok sıcak olunca donduruyorsun beni. Dondurma gibi yapıyorsun ha. Çok teşekkür ederim Frosty Bee. Bütün hizmetin için. Tamam, bu kadar aldık galiba. Ben bir noob adamım. Heaven only, heaven, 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 heaven. Na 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 na. Na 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 na. Heaven only who. Na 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 na. Arkadaşlar, bir tane reklamcıyı report ettim. Sonunda. Bir tane reklamcıyı report ettim. İşte, işte benim. Oley oley oley, report etmek, report, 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 report. Ha, ondan sonra 400 bin tane honey'm olacak ama olsun arkadaşlar. Hemen geliştiririm, merak etmeyin. Bana eyvallah dileyin. Dan daran daradan dan dadan daradan da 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 na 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 na. Tamam. Bu ne? Ne? Ne bu ne? Hayır, hayır, olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben niye yanlış saydım arkadaşlar? Tamam, bir levelimize bakalım. Computer gives a level. No.
Tamam arkadaşlar ve level 9,5 olmuşuz. O yeri açacağım ben, merak etmeyin. Merak etmeyin arkadaşlar. O çantayı alacağım. Suratına kadar götüreceğim o çantanın. Sonra onu alacağım. Hadi benden eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Roblox'ta kalın.